Hepiniz Gönüllü Zooteknist kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle zootekni bölümü hakkında konuşacağız. Öncelikle yanımda sınıf arkadaşlarım var, onları tanıyalım.
Merhabalar, ben Tuğçe Günay, zootekni öğrencisiyim. Aynı zamanda toplu, zootekni topluluğunun yönetim ekibinde yer almaktayım.
Evet, merhabalar, ben Merve Girgin, e, Zootekni ikinci sınıf öğrencisiyim. E, Zootekni topluluğunda yönetim ekibi olarak görev almaktayım.
Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle zootekni bölümü nedir?
Zootekni bölümü çiftlik hayvanlarının bakım, besleme ve yetiştirilmesiyle ilgilenen bir bölümdür.
E, ayrıca e, hayvan ıslahı ve genetik çalışmalarıyla e, yem ve yem üzerinde çalışmalar bulunmaktadır.
Sizce? Evet, şimdi zootekni bölümünü toplayacak olursak çiftlik hayvanları genel olarak ve verim verebilen hayvanları e, bakımını, bakımından sorumluyuz. E, yetiştirme, bakım, yemleme, daha çok bu alanlarda e, görev almaktayız. Yetiştirme ve yemleme üzerine de zaten e, bir ana dallarımız var. E, ayrıca bizi genelde veterinerlerle çok karıştırıyorlar. Bunun sebebi e, onlar da çiftlik hayvanlarına baktıkları yer var. Fakat onlar sağlık alanında çiftlik hayvanlarına bakıyor. Biz ise hayvanların hasta olmaması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Onlara düzgün bir yemleme, düzgün bir bakım sağlıyoruz. Ama dediğim gibi en önemlisi yemleme bir zooteknistin işidir. E, zootekni bölümünü bu şekilde sizlere anlatabilirim. Peki neden zootekni arkadaşlar?
E, şöyle ki e, biz kendimiz zaten e, büyükbaş ve küçükbaş olarak küçüklüğümden beri hayvancılığın içindeyim. Yani aslında başka bir meslek seçmek aklıma gelmedi. Hep bu bölüm içinde kendimi hayal ettim. E, o yüzden ilk tercihimde e, bu bölümü yazdım.
Evet, severek yapıyorsun. Çok da belli oluyor bu zaten. Evet, sıra sende Tuğçe.
Ben de küçüklükten beri bu işin içindeyim. Hayvanları seviyorum. Ee, ve ülkenin geleceğini tarım şekillendirir. Bunu düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, korkmayın. Herkes e, çiftçi olarak gelmiyor bu bölüme.
Evet.
Şahsen benim ailemde hiçbir çiftçi yok. Ben kendim sevdiğim ve istediğim için bu bölüme geldim. Evet, bazı konularda çok zorlandığım yerler oluyor. Çünkü arkadaşlarım aileden gelen bilgileri ve bu konularda bilgileri olduğu için benden bir sıfır öndeler aslında. Ama ben de onlara yetişmeye çalışıyorum taze bilgilerle. Yani ben ilk başta inekle, inek hakkında hiçbir bilgiye sahip değilken şu anda birçok şeyi bilir duruma geldim. O yüzden hiç bu işleri bilmeyen, çiftlik hayatı görmeyen insanların da bu bölümde var olduğunuzu bilmesini isterim. Evet arkadaşlar, şimdi yine zootekni bölümünden iki tane arkadaşım var yanımda. Öncelikle sizleri tanıyalım arkadaşlar.
Ben Ebrar Doğan, Zootekni Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Zootekni topluluğunda yönetimde görev almaktayım.
Hüsnü Katipoğlu ben. Uludağ Üniversitesi Zootekni Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Aynı anda Zootekni topluluğunda başkanıyım.
Evet, şimdi e, bu konuşmamızda iş imkanları neler? Devlette nasıl çalışabiliyoruz? Özel sektörde iş bulabiliyor muyuz? Staj imkanlarımız neler? Bunun hakkında konuşmak istiyoruz. Tabii ki bunlar e, illere vesaire göre değişebilir şeyler. Ama biz genel izlenimlerimizi paylaşmak istiyoruz bu konuda. Fikirleriniz neler arkadaşlar?
Devlette zaten ziraat mühendisi olarak atama yapılıyor. Ee, özel sektörde de çiftliklerde zooteknist olarak çalışıyoruz. Ee, onun dışında yem laboratuvarlarında, yem fabrikalarında çalışabiliyoruz. Ee, daha başka?
Ya il tarım ve bulunduğumuz ilde yaşıyorsak veya bir ilde işe girmek istiyorsak il tarımlarda veya kendi memleketinizde veya bulunduğunuz ilçede işe girmek istiyorsanız resmi devlet kurumlarında olarak il ve ilçe tarımlarda iş olanakları var. Aynı zamanda e, araştırma enstitüleri var. Orada da iş bulma olanakları var zooteknistlerin. Bunun haricinde özel olarak süt ve et yetiştiren çiftlikler, yine aynı şekilde tavuk çiftliklerinde kendi işletmelerini kurup farklı kendi işleri üzerinden de yürüyebilirler zooteknide. Ee, bölümden mezun olduğunda iş olanağı gayet fazla. Kendini geliştirmesine bağlı tamamen kişinin. Kendisini geliştiren bir kişi rahat bir şekilde hem devlet kurumlarında hem de özel kurumlarında kendine iş bulabiliyor yani mezun olduğunda.
Evet, öncelikle devlet konusunda şöyle bir şey var. Kesinlikle K P S S'ye girmemiz gerekiyor. Ee, K P S S puanlarımıza ve tarımın e, bizleri atayacağı e, kişi sayısına göre bir atama gerçekleştiriyor ve ne yazık ki e, ziraat mühendisi ataması çok az diye düşünüyoruz biz şahsen. Onun harici özellerde de e, arkadaşlar staj yaptığınız özel kurumlarda genelde sizleri beğenirlerse işe alınma olanaklarınız çok daha yüksek oluyor. E, ve yabancı dil. Yabancı dil sizi gerçekten bir sıfır öne atıyor.
Tamamen
Bunlar isteğe bağlı hazırlık bölümümüz var.
Evet.
Bölümde hazırlık.
kendisine bir şeyler katmasına bağlı.
Evet.
Yani ziraatte geldim, çıktım, hemen iş bulurum. Zaten şu an hayvancılık ve tarım biraz daha popülerleşmeye başladı gibi düşünce değil. Kendini geliştirdiğinde, mezun olduğunda zaten stajda da kendini belli ettiğinde özel veya devlette her türlü iş bulma olanı kolaylaşır. Ama kişinin kendini geliştirmesine bağlı. Buraya gelip dört sene boyunca sadece derslere girip çıktığında kendine bir şey katmadığı sürece tabii ki de iş bulma olanağı zorlaşır bir kişinin yani
Bu işi
Bizim
doğal olarak.
severek yapması gerekiyor. Sevmeden yapılacak bir iş değil.
Yani.
Bizim bölümde en önemli şey sosyallik bence.
İsteyerek.
Yani sosyal olup bir çevren olursa e, iş bulamaman e, neredeyse imkansız demeyeyim. Tabii ki yine bazı şartlardan dolayı, kısıtlamalardan dolayı iş bulamama olanaklarımız da oluyor. Ama ne kadar sosyal olup ne kadar insan tanırsak biz bu sektörde bizim için çok büyük artılar oluyor. Ayrıca bizim bir artımız da şu.
E, bu bölüme gelenlerin çoğu çiftçi olarak geliyor ve sonunda e, kendi çiftliklerini kurup ayrılıyorlar. Bu yüzden de biraz rakiplerimiz de azalıyor. Bu yüzden e, sektörlerde iş bulma olanaklarımız ya da devlette atanmalarımız bir tık daha e, bizim için rahat olabildiğini düşünüyorum. Sizin eklemek istedikleriniz var mı bu konuda?
Benim eklemek istediğim bir şey, az önce arkadaşlarımızla konuşmuştuk neden Uludağ Üniversitesi diye.
Hı hı.
Uludağ Üniversitesi'nin yani gördüğümüz kadarıyla bunu hepimiz görüyoruz. Mezun olduğunda bir farkımız yani Uludağ Üniversitesi olarak mezun olduğunda mezunlar tamamen okuldan kopmuyor. Yine bir aile ortamında bağımız devam ettiği için iş bulmada da mezunlarımız tarafından çok büyük yardımlar sağlanıyor. Bunu hepimiz görüyoruz yani.
Zaten çoğumuz e, mezun abilerimiz, ablalarımızın yanında işe başlıyoruz. Ya onlar çiftlik kuruyor, yanlarına alıyorlar bizi. E, ya da firmalara giriyorlar. Orada bizleri e, alıyorlar. Yani bu konuda evet.
Öncelik sağlanıyor yani. Biraz da hani mezunların beraber hani kendi okulunda mezun olan gençlere desteği gibi düşünebiliriz.
Evet, çok güzel oluyor bu konuda.
Yani bu Uludağ Üniversitesi'nde tabii diğer fakültelerde de bu bu şekilde yürüyordur ama yani bizim gördüğümüz fazlalıkla olduğunu düşünüyorum yani ben bu mezunların iş alma konusunda yardımcı olduğunu.
Başarılı. Evet. Bu kadar. Evet, şimdi arkadaşlar biraz da Uludağ Üniversitesi'nden ve Bursa'dan konuşmak istiyorum. Öncelikle Bursa'yı nasıl tanımlarsınız?
Bursa tarihiyle, e, kültürel olarak çok zengin bir şehir. Büyük bir şehir zaten.
Evet. Ulaşım olanakları da çok kolay. Siz şehir dışından geldiniz. Size nasıl geldi Bursa? Öncelikle size sorayım.
Ee, ilk geldiğimde aşırı büyük geldi doğal olarak ama ulaşımı gerçekten çok kolay. Tek otobüsle her yere gidebiliyorsunuz.
Evet.
Terminale tek otobüs var. Ee, buradan Mudanya'ya aynı şekilde. Ee, şehir merkezine kırk beş dakika.
kırk beş dakika. Ulaşım çok kolay yani.
Evet, ulaşım çok kolay.
Yani çoğu yere metro bile gidiyor yani.
Evet. En çok aramızda gezen Merve olduğu için e, Bursa'da gezilecek yerler hakkında biraz da senden bilgi edinelim. Gezilecek çok yer var değil mi?
Ee, kesinlikle yani bitmez. Dört yıl boyunca bol bol gezebilirsiniz.
Evet.
Ee, şelaleler olsun, e, yapı olarak birçok gelip e, görecek yerler var. Öyle yani.
Evet. Şimdi peki Uludağ Üniversitesi'nin bize kattığı ayrıcalıklardan konuşmak istiyorum. Ayrıca bizim zootekni bölümümüz akredite olan bir e, üniversite ve bölüm. Bu yüzden bunun aslında bizlere de çok bir yararı var. E, her iki üç yılda diyebiliyorum, yanlış olmasın, bu durmadan yenileniyor ve biz iki yıldır üst üste akredite olabiliyoruz. E, bu da ayrıca Uludağ Üniversitesi'nde de bize e, ek bir belge veriliyor ve bu belge sayesinde bizim diplomamız yurt dışında da geçerli kabul edilebiliyor. Bence zaten en önemli artımız bu. Peki mükemmel bir çiftliğimiz var. Çiftlik hakkında ne söylemek istiyorsunuz?
Ee, çiftliğimiz diğer üniversitelerin araştırma çiftliğine bakıldığında çok fazla tür içeriyor. Ee, mandalarımız var, koyunlarımız var, keçilerimiz, ineklerimiz, evet,
Deve kuşumuz bile var.
Evet, bozoklarımız var.
bozlarımız var, aynı şekilde tavuklarımız var, e, kazlarımız var.
<laughs> Arka tarafta.
Ve fakülteyle e, çok yakın olduğu için
Kedilerimiz. Erkek.
Evet.
e, çok hemen yani bir şey olsa hemen gelebiliyoruz.
beş dakika yürüme mesafesindeyiz zaten ve çiftlikte birçok biz aslında eğitim görüyoruz. Derslerin yanı sıra uygulamalı eğitimler, onun haricinde farklı şeyler görüyoruz.
Uygulamalı ders.
Arıcılık yapıyoruz. Biz burada arı dersimiz var. Hemen zaten sağ tarafımızda da arıcılık merkezimiz var. Agam diye merkezimiz var. Arıcılık alanında da bence öncü bir üniversite olduğumuzu düşünüyorum.
Evet. Tarla bahçe olarak çok geniş alanlarımız var arazi olarak.
Evet. Ee, onun harici
Uygulama açısından çok avantajlı bir üniversite.
E, fakültenin konumu gerçekten e, hem kampüs içinde hem de çiftliğimize yakın. Ayrıca Görük'te şehir merkezinde oldukça yakın.
Daha ne olsun.
birçok şey yapabiliyoruz. Mesela ayrı etkinlikler düzenliyoruz çiftliklerimizde. Ee, mesela deve kuşu yumurtası kaç kişi yedi şimdi hayatında? Biz mesela bunu her deve kuşu yumurtası olduğunda yılda bir iki kere tüketerek beraber bir şenlik gibi, şenlik havasında bir şeyler yapıyoruz. Ve çok eğlenceli oluyor. Hani burada hem çalışıyoruz, hem yiyoruz, içiyoruz. Hani e, bir de toplu bir aile gibi olduğumuz için bu bizi çok rahat e, hareket etmeye sevk ediyor diyebilirim. Peki fuarlar, festivaller hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi bir kez daha <laughs> neden Bursa konusuna gelince fuarlar ve festivaller açısından Bursa gayet zengin. Okula geldiğiniz zaten eğer tercih yapacak arkadaşlarımız varsa bu sene, eğer kazanmaları durumunda okulumuzu geldiklerinde zaten kendileri de görecekler. Ee, okulumuzun açıldığı ilk Ekim, Ekim'in sonuna doğru veya Ekim'in başında o haftalarda hem bizim İnegöl Küçükbaş Festivalimiz oluyor, hem Bursa Tarım Fuarımız oluyor. Ondan sonra yani Bursa açısından yine onlara da hep beraber ekip olarak katılıyoruz. Onun dışında yani şehir olarak ulaşım açısından çoğu ile yakınız.
Bu yüzden bu fuarlara ve kongrelere ya da işte festivallere de katılmamız çok daha kolay oluyor diyebilirim.
Evet. Ve bu da herkese güzel, hem eğlenmek açısından hem de bilgi katmak açısından farklı olarak bir eğitim gibi oluyor yani fuarlarımızda.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, şimdi de sizlere birkaç tavsiyemiz var.
Evet, e, bu bölümü genelde veteriner hekimliği seçip e, olmayan arkadaşlarımız geliyor. Yani ikisi farklı şeyler zootekniğiyle, bunu bilip gelsinler. Ama yani genel olarak ikisi de e, hayvanı çok seven e, kişilerin yapabileceği meslekler. O yüzden e,
Ya en önemli şey burada zaten hayvanı sevmek.
kesinlikle.
Hayvandan korkuyorsanız, inekten, koyundan, tavuktan, çünkü bunları görüyoruz. Gelen arkadaşlarımız bir heves seçiyorlar ama korktukları için bu mesleği yapamıyorlar. Ya inekten kaçan arkadaşlarımızı gördük. Sonra bölümü bırakıyorlar. Yani bir senenizi boşuna heba etmeyin. Bu bölümü seçecekseniz e, hayvanlarla iyi geçinmeniz gerekiyor. Ve şöyle de bir algı var. Biz çiftlik hayvanlarına bakıyoruz. Yani kedi, köpek, e, böyle hayvanlara bakmıyoruz.
Ee, ve veterinerlerden farkımız, bunu durmadan dile getiriyoruz.
Evet.
Çünkü bu çok büyük bir yanlış anlama ve algıya sebep oluyor. Biz veteriner değiliz. Biz zooteknistiz ve ziraat mühendisi unvanı alıyoruz. Zooteknistler hayvanın e, beslemesine, yetiştirilmesine bakıyor. Veterinerler sağlığına bakıyor. Bunu çok iyi ayırt etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Başka eklemek istediğiniz neler var arkadaşlara?
Ee, okula bir saniye, oraya
Bölümle ilgili yabancı dili isteğe bağlı seçebiliyoruz. Hazırlık seçebiliyoruz. Ee, bunu yani tercihe bağlı. Kendisini geliştirmek isteyenler hazırlık seçebilir. Söylemek istiyorum.
Ya biz hazırlık okumadık açıkçası.
Evet.
Okuyan tanıdığım bir arkadaşım var. O İngilizce konusunda mutlu. Eğer biz de yani biz de kendimizi İngilizce'de geliştirebileceğimizi düşündüğümüz için hazırlık okumadık. E, çünkü hazırlık okuyunca beş sene oluyor. Ama hazırlık okumanın, okumamanın e, artılarını, eksilerini çok bir şey diyemeyiz dediğim gibi. Kendinizi geliştirebileceğinizi düşünüyorsanız ve e, bu alanlarda ilerleyecekseniz kesinlikle hazırlık okumanızı tavsiye ederim. Ama yok benim e, az çok bir İngilizcem var ve ilerletebilirim diyorsanız çok da İngilizce hazırlık okumanıza gerek olduğunu ben şahsen düşünmüyorum.
Ee, ayrıca bence üniversitemize gelen birinci sınıfların kesinlikle e, zootekni topluluğuna üye olması ve bizimle tanışması lazım. E, çünkü insan ilk geldiğinde yani ben ne yapacağım oluyor. Çünkü farklı dersler, farklı ortamlar, farklı arkadaşlar. O yüzden e, kesinlikle bizle iletişime geçsinler. Biz onlara e, olabildiği şekilde, e, en iyi şekilde onlara yardımcı olmaya çalışırız.
Okulun açıldığı ilk hafta zaten stand kuruyoruz.
Aynen öyle.
Standımıza gelecek arkadaşları bekleriz.
Yani bu kesinlikle bir reklam değil arkadaşlar <laughs> ama gerçekten ihtiyacınız oluyor.
Her türlü bilgi verebiliriz. Evet.
Çünkü üniversiteye geliyorsunuz, hiç bilmediğiniz bir ortam. Neyi nasıl yapacaksınız, amfinin yerini bilmiyorsunuz. Biz bir arkadaşımla ilk tanıştığımızda ve ilk okula geldiğimizde bir saat boyunca fakültenin yerini bulamadık.
Evet.
Kaybolduk. Şey, navigasyonla yer aradık. O kadar komik bir haldeydik.
Yani gözünüzü korkutmak gibi olmasın ama yani ilk başta
Ben bölüm binasına gitmiştim yani.
Ya bilmiyorsunuz çünkü hiçbir şeyi.
biliyorsunuz her şey karışık geliyor.
Evet.
Ve daha önce e, geldiğiniz zaman Uludağ Üniversitesi'ne bir kere daha öncesinden bir fakültenizi görmek açısından da bunu hangi bölümü seçerseniz, nereye giderseniz gidin yapmanızı e, öneriyorum, tavsiye ediyorum. Onun harici son olarak eklemek istediğimiz bir şeyler var mı arkadaşlar?
Hmm.
Hepinizi bekliyoruz.
Bölümümüze bekleriz.
Evet.
<laughs> Evet.
Herkese, ilgisi olan herkesi bekleriz.
Sorularınız, merak ettiğiniz, atladığımız, e, söyleyemediğimiz şeyler varsa da e, sizlere yorumlarda bekliyoruz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.